YouTube'da benim yüzlerce videom var.
Harbi geliyor.
Havacılığa 17-18 yaşlarında lise döneminde başladım. O dönemde benim hocam kendisi akrobasi pilotuydu. Onlarla uçuş yapıyordu. Onun sayesinde biz de havacılığa böylece ilk adımımızı atmış olduk. İlk defa onunla bir uçuş yaptık o yıllarda. Daha sonra artık havacılığı unutamadık yani. O da çünkü insan bir kere yer çekiminden bir kere koptuğu zaman daha ebedi o zevki unutamıyor. O insanda kalıyor. Daha sonra yıllar geçti. Ben kendim Bulgaristan göçmeniyim. 91 yılında Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç ettim. 91 yılından sonra işte nasıl uçabilirim, ne yapıp da uçabilirim, kendi imkanlarımla onu araştırdım ve paramotor keşfettim. Avrupa'da bunlar yıllar önce başlamış ama Türkiye'de yoktu. Ve 2005 yılında ilk kendi yaptığım aracımla 2005 yılında inşa ettim. 2006 yılında da onunla uçuş yaptım. Paramotor o yıllarda yoktu neredeyse. Belki birkaç kişi de yurt dışından ithal edilmiş vardı. Orijinal yer yapımı yoktu. İlk defa 2006 yılında Ben yaptım. Motosiklet motorunu modifiye ederek bir hava aracına dönüştürerek bir paratrike yapmıştım o yıllarda. İlk burada Bursa semalarında özellikle bizim bu Demirtaş mevkiinde uçtuğumda çok ilgi çekmişti. Herkes inanılmaz bir olaymış gibi baktı olaya. Parçaları, her şeyini gördüğünüz gibi şu anki bu gördüğünüz de benim kendi imalatım. En uzak gittiğim mesafe paramotorla 260 kilometre mesafeye gittim. Ama buradan Bursa'dan kalkıp 15-20 dakika içinde Uludağ'ın zirvesine çıkabiliyoruz. Türkiye'de buna uçuşa elverişlidir belgesi verecek bir kuruluş yok. Hala yok ne yazık ki. Nasıl ki zamanında Feci Hürkuş yapmış, uçakları yapmış ve uçuşa elverişli belgesi alamamış o dönemde. Hala günümüzde öyle bir kuruluşumuz yok. Yani bunu seri üretmek için yurt dışına götürüp oradan izin belgelerini alıp, evet uçuşa elverişlidir belgelerini alıp ve bir sürü teferruat yasal prosedürleri var. Onları alıp öyle seri üretim yapılabilir. Sponsor olursa kesinlikle olur. Çünkü Türkiye'de bunların bir imalatı yok. Yani böyle bir şeye şu an herhangi, ben şu an bunu kendim yaptım fakat benim teknik bilgim yıllardır bundan ilgili her türlü bilgiye sahip olduğum için kendim yaptım ama bilmeyen bir vatandaş yapamaz.